Arkadaşlar, ben Ahmet, bugün sizlerle Survival serimizin <clears throat> dördüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> ben böyle bir maden buldum. Kasıldım azıcık, redstone falan, altın, demir, bir de kömür, lapis lazuli falan falan buldum arkadaşlar. Bir türlü çıkışı bulamadım. Bir de ben bir tane de bununla ilgili madene girdim. yirmi dakikadan uzun çek, on beş dakikadan uzun fark etmemişim arkadaşlar. yirmi üç dakika olmuş. O yüzden videoyu reddedildi dedi. Ve ben hala yeri bulamadım şu arada. Bu arada şuradaki kömürleri alacağım. Bir tane iron kazmam gitti. Bu arada yolum kapanmaz inşallah. Çünkü bulmak istiyorum evimi. Bakacağım, şurada bir gold var, şurada bir lav var. Sanki ben bu lavı görmüştüm ama. Abi her yerden gravel akıyor vallahi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gravel dünyasına düştüm galiba. Önüme cobblestone kurdu. Şurayı merak ettim. İnşallah çıkıştır. Değilmiş. Ne yapacağız ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani ne yapacağımızı. Yani ev bulacağız da. Nasıl? Heh, ben buralara geldim ki. Kömürlerimi harcamayacağım pek fazla. Abi evi bulmak istiyorum ben. <clears throat> Bu ne? Abi evi kaybettik.
Oh be. Sonunda yani. Ben mağarayı kullanıyorum arkadaşlar. Bayağı bir kasıldım çünkü bir de video çektim. Ama maalesef aa, golü görmüş. yirmi dakika öyle bir şey yapmasaydım yani. Orada bildiğiniz şey uzun bakmadım oraya. Yani videonun kaç dakika olduğunu hiç haberim yok. Bu sefer bakacağım arkadaşlar. Bayağı bir kasıldık ayrıca zırhlarımızı yapmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Şu burada lavın yanındayım. Zombi geldi bir kol bana. Az kalsın lava düşüyordum ama pes etmedim. Zombiyi öldürdüm. Yani kıl payı kurtuldum diyebilirim. Çünkü çok eğlenceliydi arkadaşlar ama keşke atabilsem. Bir de videoyu kaç dakika seçeceğinizle bir tane program gördüm. O da oturum açmanız dedi. Ben de oturum yazdım ama açmadı. Mal mal yerleri kazmışım. Daha ben nereden geldim? Şu mağaranın her yerine delik deşik etmiş. Buradan bulduydum o mağarayı. Tamam, evimize geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kadar mutluyum ki. İki saat o mağarayla uğraştım. Bizim yaptığımız ağaçlar büyümüş ve sağ olsun ki mağaranın dibinde büyümüş. Bakalım evimizde falan filan. En son gittiğimde vallahi fakirdik. Ne diyor? YouTube diyor bir şey. Ne diyormuş bakalım bir. Ne? Diamond yok lan. Arkadaşlar diamond. Bir diamond bulamadım. Şöyle bir indirelim şunları. Tamam, bu kadar bize yetecektir. Hemen ayranları şöyle atalım. Onlarıyla da torç yapacağım arkadaşlar. Tamam. Kömürüm var mı? Kömürüm kalmamış. Daha var ama bayağı bir şimdi. Bir dakika. Şunları da alacağım.
Şuraya yirmi tane. Şuraya on tane yapacağım. on beş tane olsun. Şuraya da yettiği kadar. Şuraya goldları atacağım. Buraya da artık atacak bir şey kalmadığına göre artık chestlerin bir düzenlemesine geldik. Taşların hepsini bir alacağım. Bayağı bir taşımız var. Mağaraların hepsini alıyorum. Öbürlerini almayacağım. Bayağı bir var ya. Hatta cobblestone. Bir tane hemen iron chest plate yapalım. Bir dakika. Şimdi şu önümdeki ağacı kesmek istemiyorum. Şurada bir tane var, hemen onu alayım. Çünkü arkadaşlar maden chest'i yapacağım düzenli bir şekilde. Gereksizler chest'i. <clears throat> Diyerek durdum arkadaşlar, yani hep <clears throat> diyorum. Nasıl? Hemen alalım chestlerimizi. Nereye koyacağız? <laughs> Ev yetmiyor neredeyse. S. Çamaşır dedim. Ne yapacağız? Nereye koyacağız? Tabii ki de. Tamam, harika. Madenleri boşaltıyorum arkadaşlar. Burada hemen bakalım, dakika sekiz daha var. Tamam. Şunları da, bunları da, bunları da, Iron'ı da, redstone, abi redstone atsana. Şunları da, bunları da, Rotten Flesh'ini yapacağız. Şunları da maden chest'ine atacağım arkadaşlar. Gereksizler chest'i burada. Bunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Tamam. Şunları at. Başka bir şey atmam. Benim hiç şey yok mu ya? Varmış.
Lan. Sen sandı hı. Gereksiz sandı hı. Lan. Bu arada şunu şuradan yapacağım. Maden sandı a sandı hı. Tamamdır, böyle güzel oldu. Şimdi oha hepsi olmuş. Bakıyorum burada bir şey tutmadık. Kolların hepsi olmuş mu? Olmuş. Yine ben her şeyi üstüme doğru. Full iron seti mükemmel. Kaç iron var? Altı. Tamamdır. Tamamdır. E şimdi şöyle bir iron setimizi görüyor musunuz ya? Mükemmeliz. Bir dışarı çıkacaktım ama akşam şuradan bir yatalım arkadaşlar. Biraz yirmi bir dakika zannettim. Bu sefer olsaydı valla bu sefer ederdim küfür. Hemen şöyle kapımızı açıp kapatalım. <clears throat> Yaratık maratık varsa artık kodum ölür. Burada hayvan kesmeye gidelim ya. Yemek yok yemek.
Bu ne lan? Evden hiç uzaklaşmadım şu an. İnek zannettim. Abi niye hayvan yok etrafımda hiç? Bir koyun vardı ama onlardan da et filan çıkmıyor. Abi bir şey yok ya. <clears throat> Aa, domuz. Tavuk seni bir. Lan. Et geldi mi? Et yok. Bana et lazım. Tamam, etini aldım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim burada. Da ev. Hı, tamam, evden uzaklaşmamışız. Yakında lav varmış. Ben görmedim yine. Hmm. Hemen şöyle evimize gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada başlayışım böyle olacak. Şöyle bir merhaba arkadaşlar diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.